Hakem Alper Ulusoy işareti aldı ve maç başladı. Deniz, Didi, Tevfik, şimdi Samican, ara pası Enduka'ya doğru. Enduka karşı karşıya gol atıyor. Enduka 1-0. Adanaspor öne geçiyor. Samican'ın mükemmel pası ve Enduka'nın iyi koşusu, son vuruşu Adanaspor'a golü getirdi. Dakika 39. Düdük çaldı. Renan atladı. Magaye vurdu ve kaleci Haydar seken top ikinci hamlede kurtarıyor. Canberk, Ergin, Magaye, Tevfik indirdi. Magaye ilerliyor. Magaye şimdi pası sağ kanada. Şut pozisyonu ve kaleci Haydar. Magaye, Emre, Tayfur, Ayite. Ayite şimdi Tayfur'a. Tayfur şut pozisyonu vuruyor, top direkten dışarıya gidiyor. Caner. Ceza sahasında Ayite. Ayite şimdi çevirdi. Tayfur. Tayfur şut pozisyonu vuruyor. Dönüyor top. İkinci pozisyon ve gol! Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Barış Örücü. Harika bir gol Alanya Ova Stadyumunda. Tayfur topu aldı. Tayfur ileriye taşıyor. Pası Perovic'e. Ayite içeride. Çevirdi şimdi. Sinan vurdu, kaleci. Sinan Özkan vurdu. Kaleci Hayrullah çıkardı. 71. dakika Barış Örücü Alanyaspor skoru 1-1'e getirdi. 89. dakikadan çıkmak üzereyiz. Şimdi Adanaspor'un hata. Pas Ahmet. Ahmet vuruyor ve top ağlara gidiyor. Ahmet Dereli. Adanaspor öne geçiyor. Bir anda ceza sahasına koşu yaptı Ahmet Dereli ve takımını 2-1 öne geçirdi. Büyük bir sevinç var konuk ekipte. Deniz ilerliyor. Deniz'in pası Caner'e. Caner çevirdi. Ayite şimdi vuramadı. Vuramadı. Perovic vuramadı. Ama öncesinde de zaten ofsayt bayrağı kalkmıştı. Maç da sona eriyor. Adanaspor, Alanyaspor'u deplasmanda 2-1 mağlup ediyor.